Hey çocuklar, beni takip edin. Şimdi başlıyoruz. Ahtapotların büyülü kolları vardır. Bu kolları oyuncakları tutmak için kullanabilirler ve hatta saklambaç oynar gibi mürekkep fışkırtabilirler. Renklerini değiştirebilirler. Bir anda kırmızıdan maviye geçebilirler. Tıpkı bir süper kahraman gibi. Tehlike altındayken sis bombası gibi çömelebilirler ve kaçabilirler. Ahtapotların tam sekiz sihirli kolu vardır, biliyor musun? Deniz kaplumbağaları şampiyon yüzücülerdir. Onları suda yakalamak neredeyse imkansızdır. Kabukları onları koruyan sihirli bir zırh gibi davranır. Kimse bu zırhı kıramaz. Deniz kaplumbağaları yaşlı bilge dedeler kadar uzun yaşayabilirler. Hatta bazen yüz yıldan fazla yaşayabilirler. İnanılmaz. Deniz, deniz atı minik deniz midillilerine benzer ve su altı maceralarına atılır. Erkek deniz atları yavru deniz atı doğurur. Evet, yavrular babalarının karnında büyürler. Kuyruklarını sararlar. Biraz yaramazlar, öyle değil mi? Fok balıkları karada paytak paytak yürüyen ve suda hızlı yüzen deniz palyaçolarına benziyorlar. Yüzleri o kadar tatlı ki sarılmak istiyorsunuz. Karınları üzerinde kayabiliyorlar. Tıpkı penguenler gibi buz ve kar üzerinde kayabilir ve zıplayabilirler. Çok heyecan verici değil mi? Kurbağalar doğanın süper atlayıcılarıdır. Tek bir sıçrayışta uzun mesafeler sıçrayabilirler. Hayata yumurta olarak başlarlar. Sonra lavra adı verilen balık şekline dönüşürler ve sonunda zıplayan kurbağacıklara dönüşürler. Sanki dil büyüsü yapıyormuş gibi dilleriyle sinekleri yakalayıp bir güzel yerler. Yerler. Yunuslar birbirleriyle konuşmak için özel gizli sesler kullanırlar. Olimpiyat şampiyonları gibi yüzebiliyorlar ve su üzerinde inanılmaz akrobatik gösteriler yapabiliyorlar. Genellikle geniş aileler halinde yaşarlar ve her zaman birbirlerine yardım ettiklerini gösteren dahilerdir. Deniz anaları şeffaf ve yumuşak bedenleriyle karanlıkta parlayabilir, görünmez olup süzülürler. Uzun dokunuşlarını dans eder gibi hareket ettirirler. Ama dikkatli olun, bu dokunuşlar hafif bir elektrik akımı taşıyabilir. Bu yüzden birazcık canımız yanabilir. Köpek balıkları okyanusun yarış arabalarıdır. Çok hızlı yüzebilirler. Dişleri her zaman yenilenir ve dişlerini kaybettiklerinde hemen yenisi çıkar. Hayatları boyunca yeni dişleri olur. Ne güzel. Köpek balıkları avlarını yakalamak için karanlıkta maceralara atıldıkları geceleri severler. Köpek balıkları kokuları çok uzaklardan da alabilirler. Çok ilginçler, öyle değil mi? Beni takip etmeyi unutmayın.